Yıllara göre polis arabasının evrimi. Bakalım geçmişte polis arabası nasılmış ve gelecekte nasıl görünecek? Çok merak ediyorum. 1800'lü yıllardayız ve burada atlar götürüyor polis arabasını. Hırsızlar nasıl kaçabiliyorlar ki arkadaşlar? Hırsızlar da mı atlarda kaçıyor acaba? Ha, atlar gitti şu an. Benzinle çalışan arabalara geldik sanırsam. 1920'lere geldik. Bu polis arabaları bence çok yavaştır arkadaşlar. Ben koşarak kaçabilirim bunlardan. 1940'lara geldik. Bu arada sizin favori yılınız hangisi? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 1950'ye geldik ve şu an ışıklar falan da geldi. Sirenler falan da geldi. Bak güzele benziyor şu ankiler. Günümüzdekilere birazcık benziyor. Filmlerdeki polis arabaları gibi şu an. 80'li yıllara geldik. Oo. Bayağı güzelleşmeye başladı. Biraz mavimsileşti şu anda. Ve 2000'li yıllara geldik sonunda. Bak şu an tam efsane oldu polis arabaları abi. Mükemmel gözüküyor bence. Polis olasım geldi resmen. 2030'a geldik ve bu da ne böyle? Hırsızlar bundan nasıl kaçabiliyor arkadaşlar? Şuna bakın, acayip hızlıdır. 2080.